Merhaba arkadaşlar, ben İğne Oyalarım Arzu. Ee, bu gülümün yapımını, sayılarını, dikimini paylaşacağım sizlerle. Gördüğünüz gibi çok güzel bir gül. Beğendiyseniz başlayalım. Gördüğünüz gibi en altındaki yaprağı altı yapraklı olacak ve bunu dörtten başlıyorsunuz. Göbek kurduktan sonra her bir dilimine dörtten başlıyorsunuz. on altıya kadar sadece yanlardan arttırıyorsunuz. Ortadan arttırma yok bu gülde. Ee, sadece yanlardan arttırdıktan sonra kesmeye başlıyorsunuz ve sekiz sayısında bırakıyorsunuz arkadaşlar yuvarlanması için. Kenarlarının kontörünü evet tel geçiyorsunuz. Tel sarma. Ben sim sardım. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz tabi siz. Bu şekilde olacak en alt yaprağı. Evet, ikinci yaprağı beş yapraklı, iki sayı düşerek e, bunu da aynı şekilde dörtten başlıyorsunuz. Sadece yanlardan arttırıyorsunuz arkadaşlar. Yanlardan arttırarak bunu da on dört sayıya kadar çoğaltıyorsunuz. on dörtten sonra kesiyorsunuz. Bunu da altı sırada bırakacaksınız. Burada bitiş noktası altı olacak. altıda bıraktıktan sonra e, kenar kontörlerini geçeceksiniz. Her yaprağını bitirdikten sonra arkadaşlar. Bu da ikinci yaprağımız, gülümüzün ikinci kısmı oluyor. İkinci katı. Şimdi üçüncü katında bu şekilde aynı şekilde göbeğimizi kurduktan sonra bu da dört yapraklı. dört sıradan başlıyoruz. Yanlardan arttırarak on iki sayıya kadar çıkıyoruz. on ikiden sonra kesmeye başlayıp dörtte bırakıyoruz arkadaşlar. Bu da bu şekilde dört yapraklı olacak. Evet, en küçük bu şu gördüğünüz kısım burası. Bunu da aynı şekilde göbek kurduktan sonra dört ile başlıyorsunuz. Yanlardan yanlardan arttırarak sadece e, kenarlarından arttırıyorsunuz. Ortadan arttırma yok. Evet, bunu da on sayıya kadar çoğaltıyorsunuz. Ondan sonra azaltıyorsunuz ve dörtte bitiriyorsunuz. Ben bu renk kullandım. Tabi istediğiniz renkte kullanabiliyorsunuz. Bu gülümün sayıları bunlar şu an. Şimdi de dikimini göstereceğim size. Başlayalım.